Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, bu videomuzun konusu en çok yaptığımız temel tartışmalardan birisi. Allah ve Resulüne itaat edin. Allah ve Resulüne itaat edin dediğimiz zaman oradaki ve Türkçedeki V olarak anlarsak ikilenmiş oluyor. Arapça dil kuralına göre buradaki V Türkçedeki V'ye uymaz. Allah ve Resulüne itaat edin demek, Kur'an ve ayetler ışığında hep beraber bir inceleyelim. Allah ve Resulüne itaat edin demek ne manaya geliyor? Tövbe suresi 1. ayette bu Allah ve Resulünden bir uyarıdır diyor ayet. Allah'tan ayrı, Resul'den ayrı iki uyarı mı geldi? Hayır, bir tek uyarı geldi. Nedir o uyarı? Kur'an. Yani buradaki Resul bildiğiniz gibi makam demektir. Resul makamdır. Yani Muhammed sizin babanız değil. Allah'ın Resulü nebilerin sonuncusu. Ayetini hatırlayalım. Yani Resullük makam demektir. Burada Allah ve Muhammed'e demiyor. Fakat yapılan en büyük hata, Allah ve Resulüne yazan yerde Resulü kaldırıp oraya Muhammed ismini koymakla başlıyor hata. Bu hata burada durmuyor. Hureyre, Buhari, Müslim, Tirmizi diye gidiyor. Bakın, Allah ve Resulüne itaat edin ayetleri Kur'an'da çoktur. Ben birkaç tanesini yazdım. Nisa 59, Enfal 20, Muhammed 33, Tegabün 12. Ne diyor? Allah ve Resulüne itaat edin. Yani Resullük bir makamdır. Bu da bizi Kur'an'a götürür. Yardımcı ayetlere bakalım. Ahkaf suresi 9. ayet. Ben sadece vahye uyarım diyor. Resul söylüyor bunu. Ne diyor? Bakın Yunus 15 bakabilirsiniz. En'am 19. Uyarmak için Kur'an verildi diyor. Uyaran kim? Resul. Bu Resul kim? Muhammed. Muhammed'in Nebi olarak geçen yerlerde lütfen dikkat edin. Eğer şayet Nebi ise beşer olarak alıyor. Yani Mücadele Suresi 1, 2, 3, 4 Nebi'ye itiraz var. Resul'e itiraz edilemiyor. Resul örnek alın, tabi olun, itaat edin. Neye? Kur'an'a. Bakın Hakka suresi 69. suredir. 43'ten 49'a kadar ayet mealen diyor ki Kur'an Rabbinden indirilmiştir. Eğer peygamber bazı hadislere uydurmuş olsaydı mutlaka onu kudretimizle yakalardık. Sonra da onu şah damarını keserdik. Hiçbiriniz de buna mani olamazdınız. Şimdi peki hata nerede? Hata çok basit.
Resullük makamını emniyet müdürü olarak alalım. İstanbul Emniyet Müdürü. Makam. Aynı Resul gibi. Şöyle bir cümle kurarsam ne anlarsınız? Emniyet müdürü ne diyorsa yapın. Yasaları anladınız. Emniyet müdürü kendi kafasına göre konuşmaz. Ne konuşur? Yasalara göre konuşur. Şimdi emniyet müdürü almazsak da Mustafa Çalışkan olarak alırsak ne olur? Şu andaki emniyet müdürümüz Mustafa Çalışkan. Mustafa Çalışkan ne diyorsa yapın. Olmadı. O zaman ne olur? Mustafa Çalışkan elbisesine bakarız. Sakalına bakarız. Hangi rengi seviyor diye sorarız. Ama emniyet müdürü ne diyorsa yapın dediğiniz zaman o zaman yasaları anlarız. Allah dört yerde Muhammed diyor. Bakın Ali İmran 144. Muhammed sadece bir elçidir. Ahzab 40. Muhammed yalnızca bir elçidir. Rasullerin sonuncusudur. Fetih 29. Muhammed yalnızca bir elçidir. Muhammed 2. Muhammed indirilene inananların günahlarını Allah örter. Muhammed'e inananların, özür dilerim, Muhammed'e indirilene inananların. İşte burada Hureyre, Buhari, Müslim, Tirmizi ve ondan sonra gelen kişilerin peygamber söyledi, peygamber söyledi, ne diyorsa yapın hilesi başlıyor. Yani size şu kelimenin manasının yerini kaydırıyorlar. Resulün yerine Muhammed'i koyuyorlar. Buradan hatırlamamız gereken ayet Maide 13. Onlar kelimenin manalarını kaydırırlar. Allah Kur'an'a gelin diyor, Kur'an'a uyun diyor. Biz oradaki Resulü kaldırıyoruz, Muhammed'e uyuna çeviriyoruz. Muhammed'e uyunda da problem çıkmaz ama Muhammed eşittir Hureyre oluyor. Buhari oluyor, Tirmizi oluyor. Orada iş karışıyor. Onun için Allah ve Resulüne itaat edin demek, Kur'an'a itaat edin demektir. Resullük makamdır, Nebi beşerdir. Dikkat edin, Kur'an-ı Kerim'de Muhammed'e itaat edin, Muhammed ne diyorsa yapın diye bir söz yok. Ayrıyeten Nebi ne diyorsa yapın, o da yok. Allah ve Nebi'ye uyun da yok. Yapmanız gereken tek şey biraz emek vermek. Kendinize gelin. Bana gelin, bana gelin diyenlere değil. Kimseye gitmeyin, kendinize gelin, Kur'an'ı okuyun, anlayın. Burada sizin anlamanız gereken Allah ve Resulü yerine Muhammed'i koyan insanların asıl amacı burada sakladıkları Hadis kelimesini size yedirmek için yapıyorlar. Bu gördüğünüz surelerin içinde hadis yazıyor. Rahman'ı Rahman diye, Rahim'i Rahim diye çevirenler hadise gelince söz diye çeviriyorlar. İnsanlar hadis kelimesinin Kur'an'da nasıl geçtiğini görmesinler diye. Lütfen Allah'tan indirilene uyun. Araf 3'te mealen söylediği gibi Allah'tan, Rabbinizden size indirilene uyun. Ondan başka evliyaları dost edinmeyin. Bakın, müşrikleri dost edinmeyin demiyor ayet. Münafıkları, kafirleri dost edinmeyin demiyor. Ne diyor? Rabbinizden size indirilene uyun. Ondan başka evliyaya uymayın diyor. Evet. Sözün özü, lütfen Kur'an tek kaynaktır. Kur'an harici kaynakları kabul etmek, ayetlere aykırı hareket etmektir. Selam ve dua ile.